Sevgili arkadaşlar, anayasa hukuku son videomuz. Anayasa değiştirme yöntemi de diyebiliriz, değiştirme usulü de diyebiliriz. Madde kaynağımız 175. madde. Ve bundan önceki videoda dedim keşke anayasamız çerçeve bir anayasası olsaydı. Çünkü sadece bir cümleyle bu işi kapatırdık. Nedir o? Anayasa mecliste oy çoğunluğuyla değişir. Ama öyle değil. Bakalım nasıl? Sevgili arkadaşlar, 175. madde incelediğimiz zaman anayasa değiştirme 3 evreden geçecek. Bu sözcüklere dikkat edin. Teklif, görüşme ve kabul. O zaman bu 3 evreyi burada yazalım. Birinci aşama tekliftir. Anayasa değişiklik teklifi. Belki bu sözcükler şimdilik anlamı olmayabilir ama tabii ki bunun altını dolduracağız. Üçüncüsü ise kabul. Peki bu üç evre kimin elinde? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde. Teklif. Dördüncü aşama Cumhurbaşkanı'nda, o da onay olacaktır. Önce tekliften başlayalım. Ne diyor anayasamız? Diyor ki anayasa teklifi için en az 3'te 1 milletvekili gerekecektir. Ki bu da 200 milletvekili demektir. Hemen burada biliyor musunuz? Kanun teklifiyle bir karşılaştırın. Kanun teklifinde bir milletvekili yeterlidir. Burada 3'te 1. O zaman soru. Hangi teklif daha zor? Bu. O zaman benim ilk dersimi hatırlayın. Anayasa değiştirme sürecini yavaşlatan ve zorlaştıran bir durum gördünüz mü? O anayasa serttir. 3'te 1 anayasamızı sert kılar mı tek başına? Evet. Devam edin. Görüşme. Anayasamız ne diyor biliyor musunuz? Görüşme iki aşamalı olmalı. Anayasa değişikliği ivedilikle olamaz. Hemen acil bir biçimde olamaz diyor. Halbuki kanun olabilir. Ayrıca diyor ki iki aşamalı olmalı. İki aşama arasında da en az 48 saat ara. Soru. Bu seçenek anayasa değiştirme sürecini yavaşlattı mı? Kanuna kıyasla. Evet. O zaman sert kılar. Görüyor musunuz? Herhangi bir seçenek tek başına 82 anayasasını sert kılabilir. Devam edelim. Hadi ikinci aşamada bitti. Artık mecliste bir oylama olacak. Ya kabul edecek ya da reddedecek. Efendim anayasa değişikliği için en az ne kadar gerekiyor? 5'te 3 ya da 3/5 ya da 360 olmadan anayasa değişemez. Halbuki kanunlarda başkaca hüküm yoksa toplantıya katılanların yarı artı biri yeterli olur. O zaman kanunlardaki çoğunluk basit çoğunluk, buradaki çoğunluk nitelikli. Zor.
Devam edelim sevgili arkadaşlar. Artık bu süreç şöyle diyelim. Artık meclis süreci bitti. Şimdi sıra kime geliyor? Cumhurbaşkanına. Bakalım Cumhurbaşkanı önünde hangi seçenek var? Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? 5'te 3'ten fazladır ama 3'te 2'den azdır. Hemen bu rakamı söyleyeyim ben. 360 ile sevgili arkadaşlar 400 arasında bir rakamla gelirse. Bakalım Cumhurbaşkanı seçenekleri nelerdir? Ya veto eder ya halk oyuna sunar. Hemen soru. Cumhurbaşkanı bu durumda onay şansı var mı? Yok. Cumhurbaşkanı onaylayıp işi bitiremez. Eğer onaylasaydı ne olurdu? Meclisle Cumhurbaşkanı arasında konu biterdi. Ama bu seçeneklere bakınca son karar kimindir? O şeylerde, seçimlerde olur ya, söz milletindir. Yani son karar halk verecektir. Cumhurbaşkanı onaylama şansı yok. Hatta bunu da söyleyeyim, veto sonuçta engelleme gibi durum değildir. Fakat iş burada bitmiyor, haberiniz olsun. Neden? Şöyle. Eğer Cumhurbaşkanı sevgili arkadaşlar anayasa değişikliğini bu şekilde, yani bu çoğunlukla meclise gönderirse, veto ederse, yani bu hakkı kullanırsa ve meclis tekrar Cumhurbaşkanı göndermek istiyorsa o zaman 2/3, yani en az 400 milletvekili evet oyuyla kullanmalıdır. Soru: Cumhurbaşkanı buradaki vetosu güçleştirici mi yoksa geciktirici mi? Güçleştirici. Neden biliyor musunuz? Düşünün, milletvekilleri bayağı sıkıntılı bir biçimde ancak evet 360'ı bulmuşlar ve bu değişikliği ne yapmışlar? Götürmüşler Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı bu kez veto ederse gerçekten mümkün değildir. Niye? Gerçekten mümkün değil bu anlamda, yani 400'e ulaşırsa eyvallah. Tamam, o zaman biz de bu varsayımla gidelim. Eğer 3'tekiyle gelirse, veto hakkını kullanmışsa o zaman bu olmaz. İki seçenek olur. Ya halk oyuna gönderir ya da onaylar. O zaman veto hakkı bir kere ya, varsayalım kullandı. Burada tek seçenek ne kaldı? Halk oyu. Burada kaç seçenek kaldı? 2. O zaman bir soru. Hangi durumda halk oyu referandum ihtiyaridir? Hangisinde zorunludur? Burada zorunlu. Niye? Çünkü başka yolu yok. Burada ihtiyardır. Niye? Eğer halk oyuna onaylarsa konu kapanır. Onaylamasa halk oyuna gider. Hiç merak etmeyin. Varsayalım. Bütün bu anlattıklarımın hiçbirini anlamadınız. Sorun yok. Çünkü hazır olun. Özgüvene dayanarak çok sağlam ikinci bir video slide geliyor.
Bakalım bu ikinci slaytta ne olacak durum? Yani hemen hemen aynı konuları tekrarlayacağım ama farklı slaytlarla. Şimdi en baştan başlayalım. Anayasa değişikliği için önce bir teklif gerekiyor. Birinci aşama değil mi? Devam edelim. Sonra ikinci aşama ne gerekiyor? Mecliste bir görüşme yapılacak. Üçüncü aşama artık kendinizi bir kontrol edin. Üçüncü aşama kabuldür. Yani artık meclis kabul edecek. Peki iş burada bitti mi? Yani iş burada bitti bu demektir. Artık meclis süreci tamamlandı. Şimdi bundan sonra kime gelecektir? Cumhurbaşkanı'na gelecek. Bakalım ne olacaktır? Evet, geldi Cumhurbaşkanı'na. Şimdi bakalım bu süreç nasıl gidecektir? Sevgili arkadaşlar devam edelim. Bu burada kalsın. Biraz detaylara inelim. Teklif için 3'te 1 değil mi? Daha önce de söylediğim için burada belki yazmadım. En az 200 milletvekilinin evet demesi şarttır. Tamam. 200 milletvekili var. Sorun yok. Teklif ettiler. Daha bu aşamaya geçtik. Görüşme anayasa ne diyor? İki aşamalı olmalıdır. Birinci görüşme ve ikinci görüşme. Ve iki görüşme arasında ne diyor biliyor musunuz? En az 48 saat ara verilmeli. Şimdi bu burada dursun. Ben yazayım madem yoksa. İki görüşme arasında en az 48 saat ara verilmeli. 48 gün ara verilebilir mi? 48 ay ara versinler. En az 48 saat ara verilmeli. Sanki anayasa bunu diyor. Yavaş. Mümkün olduğu kadar anayasa değiştirmeyi yavaş yürütün. Tamam. Peki sevgili arkadaşlar. Birinci görüşmede ne? Meclisin şeyi açıldı ya, görüşmesi. Neyi tartışacaklar? Neden değiştirilsin? Yani 200 milletvekili ve üzeri teklif etmiş ya. Ben teklif edenlerden biri olmasam milletvekili olarak bunu sorarım. Hayırdır, ne iştir? Bize gerekçe sunun. Niye değiştirelim? Herhalde böyle demezler değil mi? Ara sıra değişiklikte yarar var. Bize bir somut bir gerekçe sunmalılar. Bir, bu gerekçeyle. İki, bu gerekçeyle. Üç, bu gerekçeyle. Biliyor musunuz? 2017 anayasa değişikliğinde bu birinci görüşme haftalarca sürdü. Dolayısıyla birinci görüşme bir gün demek değildir. Birinci görüşme birleşim 1, 2, 3, 4, 5 ki her birleşimde bir gündür değil mi? Haftalarca sürdü ve tartışmalar oldu. Bazen de ben o bir anayasacı olarak merak için o görüşmeleri takip ediyordum. Bazen bir bakıyordum başka bir şey tartışıyorlar. Fındıktan bahsediyorlar. Yani yeni anayasa değişikliği fındıkta bir açılış yapacak mı? Ne bileyim yani anayasa herhalde bu olmalı. Demek gerekçeler bazen konu dışına da çıkabiliyor. Hadi meclis Birinci görüşmeyi enine boyuna tartıştı. Teklif edenler konuştu, muhalefet şerhini koydu, bireysel bağımsız milletvekilleri görüştüler. Araya gittik. 48 saat ara. Buna not edebilirsiniz. Ara vermelere mecliste serinleme dönemi diyoruz. Bana şey gibi benziyor. Bu boxing'deki bir dinlenme olur ya havluyla böyle teknik direktörü, evet. Yani bir nevi o serinleme dönemi budur. Tamam. Bakın serinleme dönemi mantığı budur. Biraz bir tempo düşürün. Sakin. Çünkü bu anayasadır. Bu herhangi bir metne benzemez. Tamam. İkinci görüşmeye enerjik, güçlü ve hazır bir biçimde milletvekilleri geldi. Toplandılar genel kurula. Biz de evde televizyonda onları bekliyoruz. Bakalım ne yapacaklar. O zaman ne istiyoruz biliyor musunuz? Ey teklif edenler, çıkın ortaya ve neleri öneriyorsunuz? Duyalım sizden. O maddede bu hüküm gitsin, o gelsin. Bu değişsin, yani önerilen maddeler sunulacak. Tamam. Tabii muhalefet durur mu? O da şerhini koyacak. O da itiraz edecek. Bir gün, iki gün, üç gün, 5 gün, 20 ay. Her ne kadar olursa olsun. Sonuçta sevgili arkadaşlar bu şekilde tartışmalar devam edecek ve nihayet karar anına gelecekler. Anayasamız ne der biliyor musunuz? Anayasa değişikliği için en az 5'te 3 aranacaktır. Yani 360 şart. Fakat birinci ihtimal budur. 360'tan 400'e kadar. Bu birinci ihtimal. Peki o zaman şöyle diyelim. Birinci ihtimale böyle ad verelim. 400'den az bir rakamla Cumhurbaşkanı'na gelse ne olacak? Bakalım ne olacak? Cumhurbaşkanı önünde iki seçenek var. Ya veto eder ya da halk oyuna gönderir. Halk oyunun altında bir açıklama yazdım. Gördünüz mü? Zorunludur. Neden biliyor musunuz? Varsayalım veto hakkını kullandı değil mi? O zaman tek seçenek ne kaldı? Halk oyu. Yani özetle bunu diyeceğiz. Eğer 3'te 2'den az olursa Cumhurbaşkanı onay yetkisi yok. Ancak halk oyu karar verecek. Bu bir. Devam edelim. Şimdi ikinci ihtimalle hareket edelim. İhtimali böyle diyelim. A partisi, evet bunu ben yazayım. A partisi ve B partisi bunlar birleşiyor ve toplam 412 oya sahiptir. Soru, mecliste oylama olursa 412 olduğu için bu ihtimal olmaz değil mi? Çünkü bu ihtimal 400'e kadardı.
O zaman ikinci ihtimale geçeceğiz. Yani şöyle diyelim. 3'te 2'den fazla. 3'te 2'den fazla bu demektir. 400 ile toplam kaç milletvekili var mecliste? 600. Bakalım bu durumda ne olacaktır? Yine kime gelecektir? Cumhurbaşkanına. Yine her konuda olduğu gibi veto edebilir mi? Eder. Yine halk oyuna gönderebilir mi? Evet efendim. Fakat bir de ne yapabilir? Onay yapabilir. Hemen bu şıkları burada görelim. O zaman sevgili arkadaşlar 3'te 2 ile geldi. Ama dikkat edin değil mi buna? 3'te 2'den fazla. Yani 400 ile artık 600'e kadar devam edelim. Cumhurbaşkanı geldi mi? Her konuda olduğu gibi ne yetkisi vardır? Veto yetkisi. Burada işte. Burada da veto var, orada da. Tamam. İkinci yetkisi nedir? Halk oyu. Ama üçüncü yetki var ki orada yoktur, burada var. Bakalım o nedir? Onay. Anlaşıldı mı? Buna dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. O zaman bu alt başlığı ben özetlemek istiyorum. O da şöyle. 400'den azsa son kararı halk verecek. 400'den fazla ise halk da karar verebilir. Referandum, Cumhurbaşkanı da karar verebilir. Onay. Yine aynı cümle farklı versiyonda söyleyeceğim. Eğer 3, yani şöyle söyleyeyim. 5'te 3 ile 3'te 2 arasında ise o zaman Cumhurbaşkanı onaylayamaz. Ancak halk oyu olur. Ama 3'te 2'den fazla ise son karar kimindir sevgili arkadaşlar? Son karar Cumhurbaşkanı da olabilir, halk oyu da olabilir. Burada yetki kimin olacak biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer onaylarsa halk oyuna gitmez. Yok. Eğer onaylamıyorsa son kararı kim verecektir? İşte sevgili arkadaşlar halk verecektir. Eğer anlamadıysanız bunu ikinci şemadan sonra üçüncüye geçiyorum. Yani aynı konuyu farklı bir versiyonda anlatacağım. O zaman hazır olun. Şimdi başka bir versiyonda karşılaşacağız. Aynı konu. Farklı bir konu yok, haberiniz olsun. O zaman devam edelim. Evet. Gördüğünüz gibi aynı sözcükleri tekrarlıyorum. Bir teklif. En az 3'te 1. Devam edelim. İki görüşme ki muhakkak iki aşamalı olmalı. Güzel. Üç kabul. Şimdi bir soru. Bu üç aşama kimin yetkisindedir? Sesi duyuyorum. Meclisin yetkisinde değil mi? Güzel. O zaman ki burada da en az ne kadar gerekiyor? 5'te 3. Tamam, bu aşama meclise atfettik. Bakınız dikey olarak ben yazdım. Meclisin değil mi? Şimdi bu süreç bitti. Bakalım bundan sonraki süreç kime gelecek? İşte bu süreçten sonra kime geldi? Cumhurbaşkanlığı. Şu anda Cumhurbaşkanı önünde. Fakat bir şeye dikkat edin. Kaçla gelmiş? 400'den az gelmiş. Bakalım artık siz kendinizi burada kontrol edin. Yani test yapabilirsiniz.
400'den az bir rakamla Cumhurbaşkanı'na gelmiş. Bakalım ne seçenekleri var. Yani gördüğünüz gibi iki ok olduğu için tahmin edin bakalım kaç seçenek var. İki seçenek var. Bir, halk oyu, iki veto. Soru. Burada onay yetkisi var mı? Yok. Niye yoktur? Çünkü 400'e ulaşamamış ki ya da 400 üstüne gelememiştir. Şimdi devam edin o şemayı. Veto etti, kime gönderdi Cumhurbaşkanı? Meclise. Burası çok kritiktir. Dikkat edin. Çok çok önemli. Cumhurbaşkanı veto etti, meclise gönderdi, değil mi? Meclis ısrar edip kime gönderecek? Cumhurbaşkanı. Artık iş bitti. Eğer veto edilirse en az 3'te 2 aranacaktır. Not edebilirsiniz. Cumhurbaşkanının anayasa değişikliklerini veto ettikten sonra eğer meclis tekrar Cumhurbaşkanı'na gönderip ben bunu değiştiriyorum, 3'te 2 oya ihtiyacı var. O zaman 5'te 3 kapandı. 3'te 2 değil mi? Ya da 3'te 2'den fazla. Devam edelim. Varsayalım bu rakam oldu mecliste. Yani 400 ve üzeri evet oyu çıktı. Artık meclis gönderebilir mi Cumhurbaşkanı'na? Evet. Bakalım. Gönderdi Cumhurbaşkanı. Veto hakkını kullandı değil mi? Veto hakkı bitti. Bakalım ne gelecek Cumhurbaşkanı karşısına? İki seçenek. Ya onay ya halk oyu. O zaman farkı gördünüz mü? En başta 5'te 3 de geldiği için zaten onaylama şansı yoktu. Sonra veto edince ne oldu? Veto edince mecburen 3'te 2 olunca işte Cumhurbaşkanlığı onay yetkisi açılmış oldu. Tekrar söylüyorum. En kritik ibarelerden biri budur. Sevgili arkadaşlar, referandum bizde ya da halk oyu iki türdür. Bir ihtiyari, ikincisi zorunlu. Ne zaman ihtiyari olur? Eğer mecliste 400'den fazla evet oyu çıkmışsa. Ne zaman sadece referandum olur, onay olmaz, o zamanki 400'ün altındayız. Anayasa bize ne mesajı veriyor? Ey meclis, 400'ün altında olursa ben bunu az buluyorum. Sen ve Cumhurbaşkanı aranda bu işi bitiremezsin. Son kararı halk versin. Yok, 400'ün üstündeyse bu çok ciddi rakam. Yani bir şey ben tahmini bir hesap yapıyorum. Eğer mecliste 400 milletvekili varsa, bir konuda ittifak ediyorsa toplumun %80'i %70'i demektir. Temsilen. Dolayısıyla dikkat edin, böyle bir rakamla gelse %100 halk da evet diyecek. Demiyoruz halk oyuna gitmiyor ama illa da halk oyuna gitmeye gerek yoktur. Cumhurbaşkanı onaylarsa iş tamamdır. Ama yine de isterse halk oyu olur sevgili arkadaşlar.
Varsayalım bu anlattığımı yeni anlamadınız. Hiç <laughs> sorun yok. Şimdi aynı konu dördüncü şema ile de anlatayım mı acaba yoksa abartılmış olur mu? Mesela bu örgün eğitimi yok diyorlar, artık yeter bizim için. Aynı konu 3 farklı versiyonda anlattım. Hakikaten merak ettim, var mı? Vallahi varmış. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu da sizin için işin şakası bir tarafa ne kadar önemli olduğunu söylüyorum size. Çok teknik konudur. O yüzden evirip bakın şöyle düşünün. 17 yıllık bir öğretmenlik deneyimi öğrencilerin talebini üzerine demek karmaşık olduğu için biz de bunu ne yapalım? Evirip çevirip farklı versiyonlarda anlatalım. Yine aynı konu. Bakalım. TBMM 5'te 3'ten fazladır ama 3'te 2'den azdır. Artık kendinizi test yapın. Cumhurbaşkanı geldi mi? Ne güzel. İki seçenek oldu değil mi? Hangi seçenekler? Eminim etrafa bu işi anladın sen. Evet. Ya hal koyulacak ki resmi gazetede iş tamamlar ya da veto olur. Buna dikkat edin. Onay gördünüz mü burada? Görmediniz. Niye? Çünkü 3'te 2'den az oldu. Peki varsayalım Cumhurbaşkanı veto etti. Etti mi? Tamam. Meclise gönderdi değil mi? Bu hususa dikkat edin. Meclise geri dönen bir anayasa değişikliğini meclis ne diyor? Yok efendim ben illa var ya ben bu anayasa değişikliği ısrar ediyorum, Cumhurbaşkanı göndereceğim. Madem ısrar ediyorsan o zaman 3'te 2'ye sahip olmak zorundasın. Bakalım öyle mi? Hayırlısıyla mecliste 3'te 2 ve fazlasına ulaştı. Kime gönderdi? Cumhurbaşkanlığa. Peki Cumhurbaşkanı veto hakkını kullandı mı? O zaman burada doğal olarak iki seçenek olacak. Biri halk oyu, diğeri de onay. Bakalım çıkacak mı? Çıktı işte. Onay ve halk oyu. Gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman anayasa değişikliğini bu şekilde size anlatmış olduk. Varsayalım <laughs> anlamadınız. Beşinci şemaya geçelim mi? Yok vallahi geçmeyeceğim. Abartılı değil mi? Bu kadar da olmaz. Nasıl olsa bu 4 oldu. 4'te kapatalım. Ama burada başka bir şey galiba anlatmak istiyorum. Bunu daha önceki videomuzda ben sevgili arkadaşlar göstermiştim. Kanunlaşma süreci. Bakalım başka bir şey yoksa. Evet. Sevgili arkadaşlar, anayasa hukuku sonuna geldik. Evet, umarım buradaki slide, ondan sonra verdiğimiz örnekler, güncel konular yararlı olmuştur. Sabırsızlıkla bu videolardan sonra sınavlara girip ve bu konuda başarınızın bir nevi geri dönüşünü hem umut ediyorum hem de bildirmenizi istiyorum. Bunun hangi açıdan <laughs> yararı var söyleyeyim.
Birincisi KPSS veya diğer sınavları düşünelim. Başardınız. Yani diğer derslerle birlikte bunu da başardınız, değil mi? Bundan sonraki süreç mülakat sürecidir. Sizi temin ederim. Ben ve diğer hoca arkadaşlarım İndeks Akademi olarak sizi yalnız bırakmayacağız. Yanınızda olacağız. Yani hayırlısıyla yazılı sınav bitti. Tamam. Yazılı sınav bitti. Mülakata hazırlanıyorsunuz değil mi? Tecrübeler bizdedir. Bize gelin. Hocam mesela şu sınavda hangi müfredat var? Şu kurum sınavında hangisi olacak? Hakimlikte de sorabilirsiniz. Hocam hakimlikte genelde hangi mülakat sorular olur? Biliyor musunuz? Tam 15 yıldır, 15 yıldır bütün öğrencilerim, kazananlar mümkün olduğu kadar birebir mülakat çıkışlarını takip ettim. Hangi sorular soruldu? Hangi yöntem oldu? İnanın bu konuda hem ben hem diğer hoca arkadaşlar size inanılmaz bir biçimde yol gösterecekler. Tabii ki bunun bir de manevi boyutu var. Nedir? Başarınızı görmek sizin, bizim o vücudumuzdaki yorgunluk, o şeyi de almış olacaktır. Çünkü bir öğretmen için en güzel şey budur. Dolayısıyla geri, evet,
Evet hocam, ben de çok mutluyum. Bana da yazıyorlar.
öyle mi?
Evet, atandık diye abla. Çok mutlu oluyorum.
Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Yani buradaki yorgunluğumu unutuyorum arkadaşlar. <laughs>
Aynen. Dolayısıyla gerçekten bunu bekliyorum sizden. Evet. Bir de dediğim gibi bu süreçte muhakkak yanınızda olacağım. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. YouTube'daki yazılarınızı yazıp tek tek inceleyeceğim. Gerekirse ek notlar, ek kaynaklar, ondan sonra sorular, bu şekilde yardımcı olacağız. Instagram benim Erdal Fanit'tir. Çok karmaşık bir Instagram değildir. Dolayısıyla bu şekilde inşallah, yani şöyle bir yerde ben galiba duydum. Başarının babası çok var ama başarısızlık hep yetim kalır. Dolayısıyla ben de şöyle diyorum. Biz başarısızlıkta da ki düşünmek istemiyorum. Biz varız ve bunu düzeltelim. Başarıda da sizin başarınızdı. Bizim de yani ufaktan bir katkı diyelim bu şekilde olabilir. Evet. Hepinize başarılar diliyorum ama tabii ki idare hukuku videolarıyla ve böyle bir güzel insan yönetmenimiz gerçekten çok motive etti beni. Çünkü çok kamera önünde pek alışık değilim. Yani deneyim olarak hoca deneyimim çok fazla ama kamera önünde de bu kadar başarı sağlamam resmen moral kaynağımdır benim. O yüzden etrafı olmasa ben bu işi yapamam. İtiraf ediyorum burada. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.